Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana.
Coğrafya bunları biliyor musunuz videolarına gelen ilgiden dolayı ikinci videosunu çekmeye karar verdim. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hadi coğrafya bunları biliyor musunuz iki videosuna gelin beraber başlayalım. Türkiye'de sanayi yüzde elli altı ile en fazla Marmara, yüzde bir ile en az Doğu Anadolu'da gelişmiştir. Sanayide birinci bölge Marmara, sonuncu bölge ise Doğu Anadolu bölgesi arkadaşlar. Türkiye petrol ihtiyacını iki önemli boru hattıyla karşılamaktadır. Bunlar birincisi Bakü-Tiflis-Ceylan, ikincisi de Kerkük-Yumurtalık arkadaşlar. İşte Bakü-Tiflis-Ceylan boru hattı güzergahı bu arkadaşlar. Kerkük-Yumurtalık ise bu. Yani biri Azerbaycan'dan gelirken biri Irak'tan geliyor. Yani size haritada yer verip bunu sorabilir. Linyit yüzde kırk iki ile en fazla Doğu Anadolu'da arkadaşlar. Hani linyit ne dersiniz? Hemen şurada gösterelim. Linyit yüzde kırk iki ile en fazla Doğu Anadolu'da. Ancak en fazla linyit çıkarımı Ege'de yapılır. Yani rezerv olarak yüzde kırk iki ile Doğu Anadolu birinci ama en fazla nerede çıkartılıyor? Ege'de çıkartılıyor arkadaşlar. Yine linyitimizi gösterelim. Türkiye'de taş kömürü ile çalışan termik santral Zonguldak Çatalağzı'nda bulunur. Yani Türkiye'de bir tane taş kömürüyle çalışan termik santral var. Bu Zonguldak Çatalağzı'nda bulunuyor. Türkiye'nin, dünyanın cehennemi olarak adlandırabiliriz burasını arkadaşlar. Bu arada Ankara'yı hemen uzaklığında gösterelim. Haritada verdiği vakit hani herhalde zaten yapamayacak yoktur. Zonguldak'ın nerede olduğunu biliyoruz. Oltu taşı süs eşyası yapımında kullanılır. Oltu taşı Erzurum'da çıkartılır. Peki oltu taşı nasıl bir şey merak ettiniz mi hiç? Oltu taşı bu arkadaşlar. Genellikle Erzurum'a giderseniz oltu taşından yapılmış tespihleri çok fazla görürsünüz. Bakırın en önemli işleme tesisi Samsun'da. Bakın bakırın en önemli işleme tesisi Samsun'da. Peki neden Samsun'da? Çünkü Samsun gelişmiş bir limana sahip. Yani Samsun'da gelişmiş bir liman olmasından dolayı bakır en çok burada gelişmiş. Neden peki? Yani neden diye sorduklarında ulaşım diyeceksiniz arkadaşlar. Samsun'da bakırın daha çok gelişmesinin nedeni ulaşım. Burada güzel gelişmiş bir liman var.
Türkiye'de orman endüstrisinin en fazla Karadeniz'de gelişmiştir. Zaten buna şaşıracak kimse yoktur herhalde. Türkiye'de orman endüstrisi en fazla Karadeniz'de gelişmiştir. Karadeniz'de iki yüz metreden derinde bulunan kükürtlü hidrojen gazları balık yaşamını engellemektedir. Yani iki yüz metrenin altında asla bir canlı yaşamıyor gençler. Sadece ne var burada? iki yüz metrenin üstünde. Şeker pancarı üretiminin en sınırlı olduğu yerler kıyı bölgeler ve Güneydoğu Anadolu bölgesidir arkadaşlar. Şeker pancarı nerelerde sınırlı? Kıyı bölgeler ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Bu arada şeker pancarı ile ilgili bir şey söyleyebiliriz. Küspesinden hayvan yemi yapıldığı için çevresinin genellikle şeker pancarı, e, hayvan yetiştirilen, hayvancılık yapılan yerlerde yaygındır. Onu da söyleyelim. Şimdi bir soru cevap yapalım. Bu videomuzda görmüştük. Oltu taşı nerede çıkartılır arkadaşlar? Yani oltu taşı denilince neresi aklınıza geliyor? Oltu taşı ne demiştik? Erzurum'da. Peki linyit rezervleri yüzde kırk iki ile en fazla neredeydi arkadaşlar? yüzde kırk iki ile en fazla linyit rezervi hangi bölgemizde? Cevabımız Doğu Anadolu olacak arkadaşlar. Peki linyit en fazla nerede çıkartılıyor? Ege bölgesinde. Türkiye'de sanayi yüzde elli altı ile en fazla hangi bölgede? Yani direkt ülkenin ekonomik olarak da beyni burası. Türkiye'de sanayi en fazla arkadaşlar Marmara bölgesinde. Bu son sorumuzdu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Ve son olarak olumlu veya olumsuz bütün görüşlerinizi aşağıda yorumlarda bana bildirirseniz ben hani neresini geliştirmem gerektiğini falan daha iyi anlayacağım. Sizlere daha iyi videolar hazırlayabileceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.